Binbaşı Özçelik, faaliyetin amacı personelimizin her türlü hava ve arazi koşulunda görevini yapabilmesi için güçlü savunma sanayimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı iştirakleriyle Milli Savunma Bakanlığımızca yerli ve milli olarak üretilen kıyafet, koruyucu melbusat, silah, teçhizat, arazide kullanılan yaşam alanları, emniyet ve kolaylık tesisleriyle yeme içme dahil tüm malzemelerin kamuoyuna tanıtılmasıdır. Personelimizin yurt içi ve yurt dışında, operasyon bölgelerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve milletinin refahı için en zorlu arazi koşullarında ve her türlü düşman tehdidi altında görev yaptığı üs bölgelerinde kullandığı tesis ve malzemelerden örnekler yer almaktadır. Ayrıca komando kol personeli üs bölgesi